Cennet Kuzey Ege'den tekrardan merhabalar. Sizlere bugün Kaz Dağları'nın eşsiz cennetinde muhteşem bir taş ev tanıtacağım. Ama öyle böyle bir taş ev değil. Bu evde ne ararsanız var diyebilirim. Yalnızca dağ evi olarak düşünmeyin. Hayatınızın tamamını geçirebileceğiniz kadar güzel bir taş ev. Öncelikle bu alanı göstermek istiyorum. Burası gerçekten çok güzel bir mimari tasarım olmuş. Burası beş bin beş yüz metrekare arsa içerisinde yetmiş metrekare alana oturmuş bir tabanımız var. Daha fazla uzatmayalım, İçeriye doğru geçiş yapalım. Ha, bu arada eksik bilgi verdim. Taş ve ahşap ev. Evet, devam ediyorum. Evimiz yetmiş metrekare dedim ama buna şunları da ekleyebiliriz. otuz beş metrekare kullanılabilen bir veranda alanı. Aynı zamanda bu veranda alanı ile alakalı çok güzel bir püf nokta var açıkçası, onu söylemek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz ahşap parkelerin tamı tamına beş santim olduğunu söylemek istiyorum. Genel itibariyle iki santim olarak kullanılan bu parkelerin uzun ömürlü olmasını sağlamış. Bence çok güzel bir işçilik olmuş diyebilirim. Aynı zamanda birazdan göstereceğimiz arka tarafta da ortalama otuz beş kırk metrekare civarında bir veranda alanımız da mevcut. Aha, hoş geldiniz. Şu ayrıntıyı vermeden geçmeyeceğim. Bakar mısınız? Her şey düşünülmüş. Dağlık bir alandasınız. Sinek, böcek herhangi bir şeyden korunmanız da gerekiyor. Bunun için de bütün önlemler alınmış. Evet, devam edelim. Evimizin içine ilk girdiğimiz zaman bizi güzel mutfak alanımız karşılıyor. Gördüğünüz gibi her şeyi ahşap olarak düşünmüşler. Ya evin bu alanı tamamıyla ahşap detayları üzerine kurulmuş ve bence çok güzel olmuş. Salon alanımıza geçmeden yatak odasına geçmek istiyorum. Normalde yaptığımın tam tersi ama zaten normal çekimlerimin dışında bir çekim olabilir. Yatak odamıza geçtiğimiz zaman hem evimizin ortak kullanım banyosu hem ebeveyn banyosu diyebileceğimiz mahremiyet alanlı bir banyo alanımız da mevcut. Bu banyoda da şu an her şey kullanılmış ve şu ayrıntıyı göstermeden edemeyeceğim. Tamamıyla bir oyma taş işçiliği kullanılmış. Bu da çok güzel olmuş diyebilirim.
Yatak odasına doğru geçerken güzel bir koridordan geçiyoruz ve yatak odasına geldiğimiz zaman ya diyorum ki gerçekten e, ben dağ adamıyım. Ben kesinlikle dağda yaşamalıyım. Bakar mısınız şu güzelliğe? Her şey ahşap detaylarla kullanılmış ve bu evin en güzel taraflarından bir tanesi aslına bakarsanız bu. Tamamıyla ahşap, aynı zamanda parke taşları bile kullanılmış, doğal taşlar kullanılmış. Evin tamamını doğa ananın güzel nimetlerinden faydalanarak yapılmış ve daha burada kaldığınız müddetçe dışarıda bahçe çekimlerinde göstereceğim gibi doğa ananın birçok nimetinden faydalanıyoruz. Buraya görüyorsunuz ortalama yirmi yirmi beş metrekare civarında bir alanı var ve burası da gerçekten güzel yaşanılabilir bir alan olmuş. Güzel bir ahşaptan dört kapılı gardırop, güzel bir yatak. Aynı zamanda burada da kış boyunca ısınabileceğimiz, belki üzerinde kestane pişirebileceğimiz kadar güzel bir alan var. Tam olarak arka tarafında da verandaya çıkabileceğimiz bir sürgü kapımız ve önümüz alabildiğine yeşillik. O zaman hemen diğer tarafa doğru devam edelim. Evet, evimizi ahşap bölümden ayıran güzel alandan geçiş yapıyoruz ve burası taş bölmesi oluyor. Taş bölmesini tamamıyla salon alanı olarak düşünmüşler. Burada çok şık tasarlanan küçük küçük ince ayrıntılar var. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Tam olarak üst tarafımız yine ahşap bir şekilde tasarlanmış bir çatıya sahip. Burada evin tamamını ısıtabilecek kadar geniş ve ferah. Aynı zamanda kış aylarını çok tatlı bir şekilde geçirmenizi sağlayacak ateş görüntüsünü görebileceğiniz güzel bir şömine alanı mevcut. Evimiz genel olarak aydınlık tutulsun diye üç tarafına da pencereler konulmuş. Ön tarafımızı gören pencerelerimizin yanı sıra araç garajımızı gören penceremiz, aynı zamanda veranda alanını gören pencerelerimiz var. Bunların hepsi giyotin tarzı tasarlanmış. Aynı zamanda bütün bunlarda kapı girişinde gösterdiğim gibi sineklikler dahil edilmiş. Evimizin aydınlatmasını soracak olursanız, burayı yapan arkadaşla görüştüğümüzde kendisi buranın loş bir ortamda olması gerektiğini, daha huzurlu hissedebileceğini düşünüp tamamıyla üst taraflara aralıklarla led döşemiş. Bu hem elektrikten tasarruf sağlamış hem de aynı zamanda eve muhteşem bir görüntü vermiş. Elektrik demişken bu evin elektriği nasıl geliyor? Bunu da anlatacağım ama dışarıda anlatacağım. Buyurun dışarı çıkalım. Evimizin elektriği güneş panelleriyle sağlanmakta. üç kilovatlık bir elektrik voltajımız var. Aynı zamanda bu ne demek oluyor onu açıklamak istiyorum. Evimizin genel ihtiyaçları aydınlatmalar, elektrik süpürgesi, buzdolabı, bahçe alanımızın ışıklandırılması ve sulanması tamamıyla bu elektrikle sağlanıyor ve hiçbir yere bağımlılığımız olmadan tamamıyla sürdürülebilir bir yaşama sahip oluyoruz. Şimdi evimizin arka tarafına doğru devam edelim ve buraya doğru devam ederken şu ayrıntıları videonun arasında söylediğim gibi tekrar vermek istiyorum. Şu an yürüdüğüm zemin tamamıyla doğal taşlardan oluşan bir zemin. Arka tarafıma döndüğüm zaman çok güzel bir şekilde yapılmış salıncak. Onun hemen yan tarafında da bir barbekü alanı görebiliyoruz. Ki benim daha çok beğendiğim, en çok beğendiğim alana doğru geliyoruz.
Dağda yaşamayı tercih ediyorsanız demek ki doğal yaşamı seviyorsunuz demektir. Burada da organik tarım yapabileceğiniz çok güzel bir alanımız var. Evimizin arka tarafına doğru devam ettiğimiz zaman arka tarafta güzel bir veranda alanı görebiliyoruz. Bu alanda evimizin aküleri üst taraftaki panellerden gelen kablolarla burada saklanmakta. Aynı zamanda görebileceğiniz gibi bu alanda evimizin bütün malzemelerini burada saklayabiliyoruz. Bu arada evimizin diğer bir ayrıntısını vermek istiyorum. Şu an benim gözüme çarptığı için daha rahat veriyorum. Evimizin dört bir tarafında kamera var. Yani güvenlikle alakalı da hiçbir problemimiz yok. Arsamızın genişliğinin beş buçuk dönüm olduğunu söylemiştim. Üst tarafta hemen yola doğru cepheli olan bir tarafta yirmi tonluk bir e, su alanımız var. Tarımsal sulama için kullanılıyor. Aynı zamanda bir tonluk da temiz su ihtiyacımızı giderebiliyor. Hemen bahçemizin diğer tarafına doğru devam ediyorum. Aşağı tarafa doğru devam etmeden size evimizin bu alanını da, arsamızın bu alanını da göstermek istiyorum. Bu alanda da organik tarım demiştim. Arka tarafınızdaki yeri göstermişim. Aynı zamanda burada da organik tarım var. Aşağıya doğru arazimiz üçgen bir şekilde uzamakta. Buradan aşağıya doğru devam edip gayet güzel bir araziye sahip olduğunu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arsamız üçgen bir şekilde ilerlemekte. Aynı zamanda da burası üç tarafı da orman arazisiyle çevrili. Bir tarafı da kadastral yol olmak üzere gayet güzel ve kullanışlı bir alanda diyebilirim. Nasıl başladıysak videoya oradan bitirmek istiyorum. Ama size küçük bir sürprizim var. Genelde videolarda beni tek görmeye alışıksınız. Fakat biz büyük bir ekibiz ve ekibimizin tamamını ilerleyen videolarda göreceksiniz. Fakat şu an ben ekipten birisini değil, buranın sahibinin daha samimi duygularla burayı nasıl emek emek yaptığını anlatacağını düşünüyorum. O yüzden kendisini burada ağırlamak istiyorum. Evet, evimizin sahibi İbrahim Bey. Öncelikle merhabalar. Bu güzel evi gezdirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Tamam. Siz soru sormadan önce ben size bir soru sorayım.
Dinliyorum.
Beğendiniz mi?
Bayıldım. Yani açıkçası kanalımı görmüşsünüzdür.
Çok.
Evler tanıtmayı tercih ediyorum fakat burası bir başka.
Gamze Hanım'a videoyu yayınlamadan önce satabiliriz.
Öyle mi? <laughs> Bence Gamze bunu beğenecektir.
Çok beğendim.
<laughs> Buyurun oturun, kendi yerinizmiş gibi. Nasıl başladı bu proje?
Şimdi Covid döneminden önce biz bu araziyi aldık. Tabii bunu alırken ticari bir amacımız yoktu o dönem. Daha sonrasında tabii arazimizde bazı setleme işlemleri yaptık. Bu işlemler işte gördünüz. Kamerayla çekim yaptınız. Set şeklinde düzlemeler yaptık. Bunu yaparken de tasarımımız şuydu. Biz zaten Akçay'da yaşıyoruz. Şimdi e, bu projeyi yaparken e, Covid dönemi üstüne geldi işin aslı. O zaman e, bu araziyi aldığımız için çok mutlu olduk ailecek.
Tabii ağaçlandırmalar yaptık. Çevreye duyarlı insanlarız nihayetinde. Doğayı seviyoruz. Ee, özellikle de üç tarafı orman arazisi olan bir parsel. Arazimizde bazı işlemlere başladık. Taş duvarlar yaptık. Evin yasal işlemlerine başlattık. Burayı yaparken şunu düşündük. Dedik ki biz zaten betonun e, içinde yaşıyoruz. E, o yüzden burada doğal malzeme haricinde hiçbir şey kullanmayalım. Taş örülürken taş ustalarıyla birlikte sürekli burada vakit geçirdim. Bu bana keyif veriyor. E, yılda bir tane yapayım. Çok e, hızlı büyüme gibi bir hedefim yok. Sürdürülebilir bir yaşam burada oluşturalım. Yani nedir bu? Herhangi bir sıkıntı olduğunda suyumuz, elektriğimiz kendi kendine üretilsin. Bir yere bağımlı olmayalım.
İbrahim Bey, şu an ben buraya bugün gelsem kalabilir miyim?
Tabii ki kalabilirsiniz. Şöyle yüz yirmi metrede sondaj suyumuz var. Bu suyun içilebilir olup olmadığı e, önemliydi bizim için. Onun için de e, bunun tahlilini de yaptırdık. Evde de kalmaya başlayınca açıkçası şöyle bir durum oluyor Sezer Bey. Eksik gördüğünüz noktaları da tamamlamaya başlıyorsunuz. Şimdi biz ilk yaptık, çıktık.
Kesinlikle.
Hiç burada kalmasak, buranın gecesini bilmesek, e, yazını bilmesek bazı şeyleri eksik bırakabilirdik. Taş evin bir avantajı var. Yazında serindir ama bir havalandırma ihtiyacı oluyor. Camları açıyorsunuz ve sinek, böcek girebiliyor. Sineklikleri de ekledik sonradan.
Ki doğal yaşamda bunlar çok normal.
Yani çok normal şeyler tabii ki. E, onun haricinde suyumuz mesela dağ suyu var. Yukarıdaki tarımsal sulama depomuza gelen. O suyu biz yeterli görüyorduk ama e, etrafta çimlendirme yaptığımız için o suyun yeterli olmadığını gördük. Sondaj attık. Zaten biz bu evi e, yapma kısmını sevdik yani.
Anladım.
Oradaki uğraşı sevdik, o yüzden bu işe girdik.
İnşallah bu şekilde güzel işçiliklere daha devam edersiniz.
İnşallah.
Şimdi ben basitçe birkaç bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii.
Sulamamız otomatik midir?
Otomatik tabii ki.
Otomatik. Yani siz burada olmasanız da bu sulamaya sahip olabiliyoruz.
Orada şunu da söyleyeyim size. Çoluk çocuk kaldığım için internete çok böyle şey değildim, sıcak değildim. İnternet olmasın gözüyle bakıyordum ama şu an internet de alıyoruz.
Hı hı.
Nasıl alıyoruz? Bunu da Burhaniye'den bir vericiyle sağlıyoruz. Güvenlik kamera sistemlerimiz var, alarmımız var. Bunları da internete entegre edip uzaktan da izleyebiliyoruz. Yani sulama kısmında zaten uzaktan izleyerek de bunun çalışıp çalışmadığını kontrol ede- edebiliyoruz.
O zaman çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Evet, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Görüşmek üzere.
Bu evle alakalı detaylı bilgileri aşağıya link olarak bırakacağım. Zaten gördüğünüz gibi tamamıyla samimi yorumlarıyla İbrahim Bey de aramızdaydı. Yine sormak istediğiniz ekstra benim sormayı unuttuğum, sizin aklınıza takılan bir şey olursa bizlere yorumlarda bildirebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.